Kalbini yiyerek kışı geçirmişler. Havalar ısınınca da uçup gitmişler. Velhasıl yüreğini yedirmeye razıysan, günü geldiğinde bir lafla ödeşmeye tamamsan anasın. O da öğrenecek. Narin de öğrenecek. Bakalım ne zaman.
Evet ana. Çok sık boğaz ediyor çocuğu. Nefes bile aldırmıyor.
Öğrenecek dedim ya kızım. O da bedel ödeyecek, öğrenecek. İnşallah çok geç olmaz.
Ana. Şu Sibel. İçim parçalanıyor vallahi. Öyle mazlum ki. Ya hiç öyle ağaya yanaşayım da hayatım kurtulsun diyecek biri gibi değil. Hele Ayşe kaçacak delik arıyor utancından.
Hadi kalk Melek kalk. Kaderimizin orta yerine bir döşek daha serelim bakalım. Oh Kendal, ah ben sana ne diyeyim Kendal, ben sana ne diyeyim.
Abi Baran geldi mi buraya?
Yo, gelmedi. Niye ki?
Sabah tartıştık da biraz. Öyle çıkıp gitti evden.
Tamam. Elbet gelir birazdan. Üzerine gitme. Asıl başka büyük sorunumuz var.
Hayırdır abi, korkutma beni.
Ebru geldi sabah. Özlem mektubu söylemiş. Bak Narin, bu Özlem bir şeyler biliyor olabilir. Mektup falan ortalığı karıştırıyor. Ben söz verdiğim gibi sustum. Ama Özlem ne yapmaya çalışıyor, ne biliyor bilmiyorum. Dikkatli ol. Bunu saklayamayacağız, görmüyor musun?
Hayır abi. Sonsuza kadar saklayacağız.
Ben hiç öyle düşünmüyorum Narin.
Öyle mi? Peki ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum. Sadece
Sadece ne?
sona yaklaşıyoruz Narin. Görmüyor musun? Bir yeri kapasak bir yerden patlak veriyor. Görmek istemiyor musun bunu? Sabah sabah oğlana bağırıyorsun, fırlayıp çıkıyor evden. Peşine düşüyorsun, orada burada arıyorsun. Özlem gelip bir şeyler geveliyor.
Bunların hepsi senin bahanen aslında değil mi abi? Ebru'ya aşık olduğun için, onu sevdiğin için kendini kötü hissediyorsun. Asıl sebep bu değil mi?
Hayır desem ne olacak? Ha? Ne değişecek?
Bunun sapı kırıldı. Sende var mı?
Var bende bir tane getireyim. Ada nasıl? İyi mi?
İyi hallettik.
Sevindim.
O mektupta ne yazıyordu Narin?
Ölümümün sorumlusu Ebru'dur yazıyordu. Niye merak ettin? Hemen anlarsın sanıyordum.
Neden inatla her şeyden sorumlu beni görüyorsun? Oysa hiçbir şeyden haberi olmayan, aldatılan, bütün hayatı yalanlar üzerine kurulmuş olan benim.
Öyle mi? Demek aldatılan, yalanlarla yaşayan sensin. Sen bence ne kadar şanslı olduğunun farkında değilsin. Benim gibi acı çekmemişsin. Hem bence sen Murat'ı hiç sevmemişsin. Yani sen de onu aldatmışsın.
Sen benim Murat'a karşı olan sevgimi yargılayamazsın.
Seven kadın anlar. Eğer kalbi sevdiği adamın kalbiyle bir olmuşsa, akşam aynı yatağa girdiği zaman o adamın hayatında bir giz, bir gizem var mı anlar. Sen Murat'ın koca bir hayatı olduğunu yıllarca anlamamışsın. Nasıl bir sevgi bu?
Murat'ın hayatında belki de düşündüğün kadar büyük bir yer kaplamamışsındır. Onun için hissetmemişimdir.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey abi.
Narin ne oluyor?
Abi, bak bu kadın iyice deşmeye başladı. Mektup diyor, bir şeyler diyor. Ya Özlem'in nereden haberi oldu ki bu mektuptan? Hem Kendal abim dedi ki kimse görmedi. Ben yetiştim kaptım mektubu.
Duymuştur. Özlem'i bilmiyor musun? Kapı dinlemede üstüne yok. Nereye bacım?
Sen Adana'ya gitmiyor muydun?
Adana mı? Ha.
Bir yalan söylüyorsun bari unutma Fırat. Benden bir şey saklıyorsun değil mi? Bana olan sevginin üzerine yemin eder misin? Bir şeyler dönüyor hissediyorum Fırat. Alo.
Ebru Hanım?
Efendim buyurun.
Ben Rüzgar'ın öğretmeniyim.
Aa, buyurun hocam. Bir sorun mu var?
Maalesef Ebru Hanım, bir sorunumuz var. Rüzgar bitlenmiş.
Nasıl? Tamam, hemen geliyorum ben. <sighs> Rüzgar bitlenmiş.
Ben de seninle gelsem?
Yok, bence gelmesen iyi olur.
Hayırdır Rıza?
Bir yere tahsilata gidiyordum. Sizi görünce durayım dedim. Hayırdır yenge? Erken paydos mu?
Yok, Rüzgar bitlenmiş. Gidip okuldan onu alacağım.
Ha, siz hiç merak etmeyin. Onun ilacını ben biliyorum. Ben de. Kendi halam yolladı beni. Şarjım bitmiş zar. Fırat'a söyle telefonunu açsın dedi.
Niye sesimi mi özlemiş benim?
Vallahi bilmiyorum. Önemli dedi ama. Haydi ben gidiyorum. Çok büyük meblağları tahsil etmem lazım. Fırat abi, ilaç işi bende.
Tamam tamam.